Zeytin Dağı'ndayım. Ufukta Lut Gölü, Gerek Dağları, Hicaz ve Yemen. Başımı çeviriyorum. Kamame'nin kubbesi gözüküyor. Burası Filistin. Aşağıda Lübnan, Suriye, Süveyş, Basra Körfezi'ne kadar uzanan çöller var. Hepsinin üzerinde bizim bayrağımız dalgalanıyor. Ama Kudüs bizim değil. Halep'ten beri ne Türkçe var, ne de Türk. Floransa ne kadar bizden değilse, Kudüs de o kadar bizim değil. Kamame Kilisesi, bölünmüş bir kilise. Her taş yabancıların, biz sadece bekçiyiz. Osmanlı bürokrasisi yarı Araplaşmıştı. Türk olmak avantaj değildi. Kudüs'ün en güzel yapıları Almanların, ikincisi Rusların, üçüncüsü İngilizlerin ve Fransızların. Bir avuç Türk çölü bahçeye çevirdi. Ama geç kalınmıştı. Artık ne Suriye ne de Filistin bizimdi. Şam'dan kalkan tren üç günde Medine'ye varırdı. Medine, Türk varlığının güneydeki son kalesiydi. Burası düşerse Osmanlı düşerdi. Her taş Türk askerinin teri ve kanıyla yoğrulmuştu. Bir gün trenle yol alırken Adana'dan beri yaya yürüyen binlerce asker gördük. Aç, yorgun, su bile içmeden, ayakları çıplak, gözleri uzaklarda. Nereye gidiyorlardı? Aden şehrine. Aden, Osmanlı için uzak bir deniz üssü. Kızıldeniz'in girişinde stratejik bir kapıydı. Oraya giden askerler imparatorluğun en uç sınırını koruyordu. Ama bu imparatorluğun son çırpınışlarından biriydi. Cemal Paşa Kudüs'te, Şam'da, Lübnan'da, Beyrut'ta ve Halep'teydi. Ama o bir işgal komutanı gibiydi. Yerel halkla bağ kurmuyor. Sadece askeri disiplinle hükmediyordu. Osmanlı, sütü kanıyla karışık emilen bir sağmal gibiydi. Ne halkına huzur getirebildi, ne de kendini koruyabildi.